Muhammeden seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat Ashab-ı Resulullah, meded ya Meşayih Destur, Mevlana Şeyh Fazla Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani meded. Tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, bazı insanlar olur ki cennet ehlinin ameliyle işler, az bir mesafe kalır, ansızın onu bırakır, cehennem ehlinin işiyle şey yapar, cehennemlik olur. Sonu cehennemlik olur. Bazı da cehennemlik e, ameliyle bütün hayatı geçer. Az bir vakit kalarak cennet ehlinin ameliyle e, amel yapar, cennetlik olur. Onun için Allah sonumuzu hayretsin. O dünyadan hayırla çıkan insan ne mutlu ona. Tabi dünya baki değil. Dünya muvakkat, kısa bir süre için insan ne kadar yaşasa gene azdır. yüz sene, yüz elli sene bile yaşasa yani o da geçer gider. Ne kadar insanlar yüzlerce sene yaşamışlar, hiçbiri kalmamış, kimse kalmadı. Adem Aleyhisselam'dan beri işte e, nadir müstesna, onlar da e, çok nadir dedikleri Hızır Aleyhisselam, İlyas Aleyhisselam, onlar sayılmaz. Yani insanoğlu hepsi bu ölümü tatmışlar, gitmişler. Öteki tarafta peygamberler, şehitler, şeyler, onlar haydır. Ama onlar da o şeyden geçmişler, herkes ölümün şeyinden geçmiş. Son hayır olması mühimdir. Bu dünyada kendine bir şey yaptığımı zanneden çok insanlar var. Ama ahirette kaybetmiş insanlar çoğunluktadır maalesef. Onun için ahiretimiz mühimdir. Sabit kadem Allah kılsın bizi, şaşırtmasın. İyilerle olan muhakkak iyilerle olur, şaşırmaz. Tek başına olan çok Rüzgar nereye götürürse oraya savrulur. Allah'la beraber, Peygamber Efendimiz'le beraber, evliyalarla beraber o mürşidiniz olsun ki bu e, tutunacak bir şey olsun. Seni sonunuz hayır olsun inşallah. Allah bize daim olsun, nimetleri dünya ahiret nimetlerinden olsun inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.